Bir adam gece geç saatte otostop çeken bir kızı evine bıraktı. Ama bakın daha sonra ne oldu? Gecenin zifiri karanlığında işten eve doğru giden adam yirmili yaşlarda genç bir kızın otostop çektiğini görür. Adamın aynı o yaşlarda da iki kızı vardır. Önüne bakıp yoluna devam eden adam sonradan vicdan azabı çekip geri dönmüştür. Daha sonra kızın yanına yanaşıp şunları söylemiştir. Gecenin bu saatinde burada ne yapıyorsun Allah aşkına? Bu yaşta geceleyin otostop mu çekilir? Dedikten sonra kız da cevap vermiş. Beni evime bırakır mısın diyerek arka koltuğa geçmiş. Daha sonra evin yolunu tarif eden genç kız pek de konuşkan değilmiş. Daha sonra adam tarif edilen eve varmış ve kıza dönerek şunu söylemiş. İşte tarif ettiğin yere geldik küçük kız diyerek arkasına bakmış. Fakat arka koltukta kimse yokmuş. Şoka giren adam çok korkmuş. Hemen arabadan inip geldiği evin kapısını çalmış. Ve kapıda yaşlı bir teyzeyle karşılaşmış. Ve başından geçen bütün olayları yaşlı kadına anlatmış. Ve teyze de neyin ne olduğunu gayet iyi biliyormuş. Ve yaşlı kadın korkunç durumu itiraf etmiş. Devamı part ikide.